AK Parti Mardin Milletvekili Muammer Güler'in başkanlığında toplanan İçişleri Komisyonu'nda dün yerel yönetimlerle ilgili tasarının birinci maddesi görüşüldü. Madde üzerinde söz alan muhalefet milletvekilleri tasarının acele biçimde hazırlandığını, bir sistematiği bulunmadığını öne sürdüler. Muhalefetin tasarıyla ilgili eleştirilerinin dikkate alınmadığını, komisyon görüşmelerinin bir formalite olarak görüldüğünü savunan muhalefet milletvekilleri, bir yerleşim biriminde belediyenin sadece nüfus kriterine bakılarak kapatılmasının doğru olmadığını belirttiler. Muhalefet milletvekilleri tasarının anayasaya aykırı olduğu iddiasını tekrarladılar. CHP'li üyeler tasarının bu şekilde yasalaşması durumunda Anayasa Mahkemesi'ne başvuracaklarını bildirdiler. Muhalefetin eleştirilerine yanıt veren İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin, tasarının aceleyle hazırlanmadığını, 61. Hükümetin programında büyükşehir belediyeleri ile ilgili köklü değişiklikler yapılacağı ifadesinin yer aldığını belirtti. Tasarıyla Türkiye'nin yönetim yapısının değiştirildiği yönündeki eleştirilere de yanıt veren Şahin, tasarının hiçbir yerinde federalizm kelimesi bulunmuyor. Tasarı üzerinden varsayımlar üretiliyor, hayal ürünü değerlendirmeler yapılıyor dedi. Şahin, anayasaya aykırılık iddialarına yanıt verirken de Anayasa Mahkemesi'nin benzer hükümler içeren iki yasayla ilgili açılan davada köy tüzel kişiliğinin sona erdirilmesinin, yerel yönetim yapısında değişikliğin anayasaya aykırı olmadığı yönünde kararları bulunduğunu bildirdi. Görüşmelerin tamamlanmasının ardından tasarının birinci maddesi kabul edildi. Kabul edilen maddeye göre 13 ilde daha Büyükşehir Belediyesi kurulacak. Aydın, Balıkesir, Denizli, Hatay, Malatya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Muğla, Tekirdağ, Trabzon, Van ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olacak. Büyükşehir belediyelerinin sınırları il mülki sınırları olacak. Bu illere bağlı ilçelerin mülki sınırları içinde yer alan köy ve belde belediyelerinin tüzel kişiliği sona erecek. Köyler mahalle olarak, belde belediyeleri ise mahalleleriyle birlikte bulundukları ilçenin belediyesine katılacak. Bu illerin bucak teşkilatları da kaldırılacak. Bu illerdeki il özel idarelerinin tüzel kişiliğiyle İstanbul ve Kocaeli'ndeki orman köyleri de dahil olmak üzere köylerin tüzel kişiliği sona erecek.